G-art Galeri Kadının Adı Var başlıklı karma sergiye ev sahipliği yapıyor. Kadın, kendi bedeni üzerinde özgürlük sahibi olamayan. Kadın, sesleri ve sözleri duyulamayan. Kadın, seyirlik obje. Kadın, arzu nesnesi. Kadın, tarih yazımının ve yorumunun dışında tutulan. Sergide İpek Duben, Azade Köker, Nancy Atakan, Suzy Hüglevi, Dilara Akay, Gönül Nuhoğlu'nun eserleri yer alıyor. Kadının Adı Var başlıklı karma sergide bir araya gelen sanatçılar ve eserleri arasındaki anlam örgüsü, yıllar içinde oluşturdukları sanat pratiklerinde yankı bulan, kadın kimliğini tanımlayan kodları belirleyen, gelenek ve modernite anlayışları, cinsiyet, beden ve kimlik stereotipleri, aile hafızaları, kadına yönelik şiddet, yasaklar ve haklar üzerine güncelliğini hiçbir zaman yitirmeyen temalardaki üretimleri üzerine kurulu. Farkındalık yaratmaya çalışan, sınırları bulanıklaştıran, bazen yakından ve kişisel, altı çizilen gerçeklikler ve hem cinsiyet açısından hem de kim olduğumuza dair varoluşsal sorgular. Sergi 30 Haziran'a kadar G-art Galeri'de görülebilir.